Sonunda eve dönebildik ha. Ben olmasam Boxer Reşler'den hiçbiriniz kurtulamazdınız. Ben olmasam. Yani tamam, bildik. Johnny geldi de. Lakin o da yenemedi. Ama ben dinozor eğitimimle zar zor devirdim onu hayvanı. Zar zor devirdim dinozor eğitimimle. Bella, ne düşünüyorsun? Yani çocuklar, yani Razor, sence Razor büyümüş müdür? Hayır ya, Razor nasıl büyüsün ya? Nasıl büyüsün? Daha hayvan 3 aylık değil ki, küçücük yavru. Lakin sanki bizim evde birileri varmış gibi ha. Birileri mi var? Ne diyorsun sen Bella? Harbiden ha, birileri var. Bence Razor'dur. Razor'la Escobar gelmiştir. Sıkıntı değil. Önce bir giriş gelsin de ondan sonra gidelim, her şeyi çözelim. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlerle beraber Pitbull'un hayatını devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi arkadaşlar, Pitbull'un hayatında Pitbull Johnny arkadaşlar bizi o hayvanla kurtarmaya çalışmıştı. Lakin kurtaramamıştı. Ve arkadaşlar ondan sonra sezona bırakılmıştık. Ve sezonda arkadaşlar şimdi sezon 2 başlattım. Siz istediğiniz için başlattım. Siz istemeseydiniz ben başlatmazdım. Arkadaşlar sezon 2'ni siz istediğinizden başlattım. Söylediğim gibi yoksa başlatamazdım. Arkadaşlar bakalım bugün neler olacak. Pitbull başına gelecek. Haydi zevk görelim. Gel Bella gel. Sanki bizim evde birileri varmış gibi ama. O ne lan? Lan evimizde birileri var. Rottweiler. Lan evimizde Rottweiler var. Rottweiler.
Tamamdır artık. Her şeyi topladık, gidiyoruz. Gel. Gel Rex. Her şeyi topladık, gidiyor. Ne oluyor lan?
Lan senin benim evimde ne işin var ha Rottweiler? Senin benim evimde ne işin var? Lan! Cücük, senin ne işin var lan?
Ben patronumla geldim abicim. Ne olmuş ki?
Lan sen ne demek patronla geldin? Beni hiç alakadar etmiyor. İkiniz de hemencik defolacaksınız.
Oğlum. Ne demek biz defolup gideceğiz? Asıl siz defolup gideceksiniz lan. Siz. Bu evde 2 aydır hiç kimse yok. 2 aydır hiç kimse yok. Biz de bu evi artık mafya evi gibi kullanıyoruz. Mafya gibi. Mafya evi gibi. Biz bu evi artık satacağız oğlum. Satacağız. Sizin ne işiniz var lan? Ha? Bizon muymuş? Neymiş? Lan ben Arenalar Paşası, Arenalar Kralı Fatih Matih bilmem lan. Bilmem. Benim bildiğim tek şey mafyalık lan. Mafyalık.
Sen benim eğitimlerimi biliyor musun lan?
Alt üstü sesin birazcık şeytan sesine benziyor diye gelmişsin burada bana. Sen benim eğitimlerimi biliyor musun lan? Ha? Öyle bir şeyler diyorsun lan. Sen kimsin lan? Sen kimsin? Gel lan. Hayatım. O zaman o tipsiz de bende.
Gel lan, tipsiz sensin.
Lan asıl tipsiz sensin. Lan uyuyakaldık. Asıl tipsiz sensin lan. Asıl tipsiz sensin. Lan gel lan. Oğlum gece hava değişti lan. Hava değişti. Gel lan buraya Rottweiler, gel. Seni pislik adi Rottweiler. Adi Rottweiler. Kimsin lan? Kimsin sen ha? Kimsin sen?
Lan sen kimsin lan? Kimsin beyaz pitbull? Sen kimsin de benimle baş edeceksin? Ben gideceğim lan. Ben dövüşürüm lan, dövüşürüm. Ben kolay kolay yenilmem lan. Kolay kolay yenilmem. Sen kimsin lan beyaz pitbull? Ben kolay kolay yenilir miyim sanıyorsun lan?
De kolay kolay yenilirsin lan. Tabii ki de kolay kolay yenilirsin. Benim adım Pitbull Bizon. Ve sen benimle asla baş edemezsin. Asla. Sen adi Rottweiler, adi Rottweiler. Sen benim için hiçbir şeysin. Hayatım, öyle kolaycık öldürdün mü Rottweiler'ı? Öldüreceğim Bella, herhalde öldüreceğim. Sen beni ne sandın? Senin kocan çok güçlüdür Bella, çok güçlüdür. Bak sırrını paketledim gibi bunu da paketledim. Sen de onu paketledin ha. Güzel. Tamamdır. Kendi evimi kendi patime tekrar geçirdim. Sırada evimi kimse kime satmışsa ondan geri almak. Oğlum acaba benim evimi kime satmış lan? Kime satmış? Yarınki bölümde acaba neler olacak? Neler olacak? Çok merak ediyorum. Acaba yarınki bölümde neler olacak? Neler olacak? Evet arkadaşlar, ben Yusuf. Evet arkadaşlar, bir videodan sonra bunun yazı gibi Pitbull hayatında Pitbull Bizon, Rottweiler. Arkadaşlar hayvan ismini vermedik. Arkadaşlar Rottweiler kaburgayla dövüştük ve bugün Rottweiler kaburga arkadaşlar gördüğümüzden daha güçlü bir hayvan. Eğitimleri falan varmış, gördünüz. Bizon hatta eğitimini bile açmadan o hayvanı yendi arkadaşlar. O hayvan eğitimleri ola ola. Eğitimini bile açmadı Bizon. Direkt hayvanı yendi arkadaşlar. Dövüş kısa sürdü arkadaşlar. Bakalım yarınki bölümde ne olacak. Başımıza neler gelecek. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.